Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Hür TV izleyicileri, evvela hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu Cemâhir-i müttefika-i İslâm, yani Birleşik İslam Cumhuriyeti hakkında olacak. Cemâhir-i müttefika-i İslamiye'nin asıl hedefi ecnebilerin, yani yabancıların zulümle işgal edip dilimleyerek, parçalayarak zoraki taksim ettikleri irili ufaklı İslam memleketlerinin tekrar temel inanç ve manevi dinamikler üzerinde iktisadi, kültürel, askeri, siyasi işbirliğini oluşturmalarıdır. Yani bölünmüş İslam ülkelerinin aynı birlik çatısı altında bütünleşmeleridir. Bediüzzaman Hazretleri 1911'de Şam'a gider. Orada Emeviye Camii'nde aralarında 100'den fazla alimin bulunduğu 10 bini aşkın cemaate irad ettiği okuduğu hutbede İslam milletlerinin, hususan Arap taifelerinin Cemahir-i Müttefikâ-i Amerika, Amerika Birleşik Devletleri gibi en ulvi, en yüksek ve geniş birlik vaziyetine girmesini Cemahir-i Müttefika-i İslamiye, yani İslam Cumhuriyetler Birliği oluşturmasını rahmet-i ilahiyeden kuvvetle bekliyoruz diye müjde vermiştir. Nasıl Amerika Birleşik Devletleri bir araya gelmiştir ve bir devlet oluşturmuşsa, alem-i İslam bir araya gelmesiyle Cemahir-i Müttefika-i İslamiye'nin oluşmasına rahmet-i ilahiyeden kuvvetle bekliyoruz diye müjde vermiştir. Bediüzzaman Hazretleri o zaman da bir hissi kable vuku nevinde şimdiki alem-i İslam'ın ecnebi, yani yabancıların istibdadından, onların tahakkumundan kurtulması ve bir cemahir-i müttefika-i İslamiyet tarzında tezahüre başlamasını tasavvur etmiş, ümit etmiş, hissetmiş ve bütün kuvvetle bağırmış. Hürriyet-i şer'iyeyi takdir etmiştir. O zamanki hutbelerinde demiş ki, hürriyet terbiye-i İslamiye ile olmazsa ölecek. Bir istibdad-ı mutlak onun yerine çıkacaktır.
Aynen öyle de şimdi görüyoruz. Şam Emevi Camii'nde irad ettiği hutbede İslam dünyasının maddi ve manevi hastalıklarına karşı bir tıp fakültesi hükmünde hayat-ı içtimaiyemize Eczahane-i Kur'ani'den ders aldığım 6 kelime ile beyan ediyorum diye ifade etmiştir. Ve zaman Avrupalılar terakkide, ilerlemede istikbale uçmalarıyla beraber, gelecekte uçmalarıyla beraber bizi maddi cihette orta çağda durduran 6 hastalıkları şöyle sıralamış. Bunlardan birincisi ümitsizliğin içimizde hayat bulup dirilmesi. Ümitsizliğin içimizde hayat bulup yeniden dirilmesi. İkincisi doğruluğun siyasi ve sosyal hayatta ölmesi. Doğruluğun siyasi ve sosyal hayatta ölmesi. Üçüncüsü düşmanlığı sevmek. Dördüncüsü müminleri, Müslümanları birbirine bağlayan bağları bilmemek. Beşincisi çeşitli bulaşıcı hastalıklar gibi yayılan baskı ve zulüm ve altıncısı en son tüm çabayı şahsi çıkarına hasretmektir. Herkes kendi şahsi menfaatini öne almıştır. İşte bu şahsi menfaat bir bencillik meydana getiriyor. İnsanlar arasında çarpışmaya sebebiyet veriyor. Bu hastalıkları dehşetli diye nitelendiren Bediüzzaman Hazretleri ve zaman ardından bunların ilaçlarını yine iki kaynaktan, biri hayattan, biri de Kur'an eczanesinden ders aldığını ifade eder. Ve sırayla şöyle açıklıyor. İlk hastalık yeis, yani ümitsizliktir ki çaresi el emel, yani Allah'ın rahmetinden kuvvetli umut beslemek. İslam aleminin dünyevi mutluluğu buna bağlıdır. Özellikle Osmanlıların saadeti ve İslam'ın terakkisi. Osmanlıların saadeti ve İslam'ın terakkisi Arapların gerçek bir fecirle, bir sabah ile uyanmalarına bağlıdır diyor. Bu mutluluk güneşinin doğuşu yakın gören Bediüzzaman Hazretleri geleceğin yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacağına ilişkin bir müjde verir.
Kur'an hakikatlerinin egemen olacağını, Kur'an hakikatlerinin egemen olacağını belirterek ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içinde en gür, yüksek gür seda İslam'ın sedası olacaktır demiştir. Ayrıca şunu da ifade etmiş. Müslümanlar İslam'ın hakikatlerinde zaafa düştüklerinde tedenniye düşmüşler, gerilemişler. Her cümerç içinde belalara uğramışlar ve mağlup olmuşlardır. Çok önemli bir nokta. Müslümanlar İslam'ın hakikatlerinden zaafa düştüklerinde tedenniye düşmüşler, gerilemişler, her cümerç içinde belalara uğramışlar ve mağlup olmuşlardır. Eğer biz ahlak-ı İslamiye'nin ve hakaik-i imaniyenin kemalatını ef'alimize, bütün hal ve hareketlerimize izar etsek, sair dinlerin tabileri elbette cemaatlerle İslamiyet'e girecekler. Belki küre-i arzın bazı kıtaları ve devletleri de İslamiyet'e dehalet edecekler, İslamiyet'e girecekler. Sonrasında insanlığın, özellikle medeniyet fenlerinin uyarılarıyla uyanmış olduğu belirtir. İnsanlık uyanmış, insaniyetin mahiyetini anlamıştır. Bediüzzaman Hazretleri uyanışta savaşların uyarıcı etkisini anar ve fenlerin kışkırtıcı tesirinden söz eder. İnsanın özündeki gerçeği fark etmesinde bu sınırlı ve geçici dünyanın onun sonsuz emellerini doğrayamamayışının da payı vardır diyor. Bugün dünya üzerindeki boğuşmaların, savaşların, zulüm ve baskıların altında yatan kötü emellerdir. Kendini güçlü zanneden zalimler, güçsüzlerin kanını akıtmaktan zevk alıyorlar. İsrail'in bugün Filistin halkına, ABD'nin dün Afganistan, Irak ve Suriye halkına yaptığı zulümler gibi. Şunu da belirtelim ki, gerek fert, gerekse devletler arasındaki şahsi menfaatlerin çakışmasında adavet ortaya çıkar. Evet, gerek fert, şahıslar, gerekse devletler arasındaki şahsi menfaatlerin çakışmasında adavet ortaya çıkar. Zalim mazlumu ezmeye kalkar. Önemli bir düstur. İşte böylesi adavetin panzeri ancak ve ancak Bediüzzaman Hazretleri muhabbette muhabbettir diyor.
Sosyal hayatta huzuru ve mutluluğu sağlayan sevgidir ve en fazla sevilmeye layık olan şey de muhabbettir. Asi düşmanlık insanın yaşamını darmadağın eder. Muhabbet yoksa işte bugünkü İsrail'in Filistin'e yaptığı zulümler gibi ortaya çıkar. Ve zaman husumet ve adavetin vakti bitti diyor. İki büyük savaş, Birinci Dünya Savaşı ile İkinci Dünya Savaşı'nı kastetmiştir burada. Düşmanlığın ne kadar çok tahripkar ve dehşetli bir zulüm olduğunu gösterdi. Düşmanlığın bıraktığı tahribatı nazara vermiştir Bediüzzaman Hazretleri. Bugün dünya gündeminde yer alan İsrail'in Filistin halkına yaptığı acımasız zulümler elbette bir gün sona gelecektir. İsrail dünyanın en rezil ve en alçak insanları olarak kaçacak delik bulamayacaklardır. Her ne kadar mazlum Filistin halkı bir bedel ödüyorsa da hiçbir hadise başıboş değildir. Bu zulmün sonu İslam aleminin barışına, tesanüdüne ve İttihad-ı İslam'ın tesisine vesile olur diye Allah'tan ümit ediyoruz. Müslümanlar ihlas, muvaffakiyet, birlik ve kardeşlikte saadet asrına yakın bir ruh haleti içerisine girip İslam dinini terakki edeceklerdir inşallah. Tüm dünyaya eskiden olduğu gibi adalet, merhamet, saadet ve barış gelecektir. Kur'an-ı Kerim'de müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin, Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Hucurat'ta geçiyor. Müminler arasındaki kardeşliğin imandan geldiğini ve bu kardeşliğin nesebi ve ailevi kardeşlikten daha ileri ve kutsi olduğu ihtar ediyor. Öz kardeşlikten daha ileridir. Zaten yani Allah rızası için insan birbirini severse bu kardeşlik nesebi kardeşlikten daha ileridedir. Zaten İslam dininin esasına bakıldığında hep Müslümanların birlik ve beraberliğine imalı vurguların var olduğu görülür. Mesela namazların cemaatle kılmasının teşvik edilmesi, hacda aynı tarzda giyinmenin, hacda aynı tarzda giyinme ve aynı dilden lebeyk, lebeyk, lebeyk denmesi, şehadetin aynı dil ve aynı tarzda olması, zekatın Müslümanların arasında güzel bir köprü olması, müminlerin ruhen bağlamalarına vesile olan emirlerdir.
Asrımızda İslam Birliği sevdarların başında hiç şüphesiz Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri geliyor. Çünkü o azametli, bahtsız bir kıtanın, şanlı, talihsiz bir devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesi İttihad-ı İslam'dır demekle asıl reçeteyi bize sunmuştur. Ferdi şahısların dehası ne kadar harika da olsalar cemaatin şahs-ı manevisinden gelen dehasına karşı mağlup düşebilir. Ve Zaman Hazretleri Asya kıtasının batının miftahı, anahtarı, meşveret ve şuradır. İfadesi Asya kıtasının ve İslam aleminin kurtulması ancak meşveret ve şura ile olacağını ilan etmiştir. İsrail'in Filistin halkına, hatta alemi İslam'a yaptığı zulmün neticesi İslam aleminin uyanmasına vesile olup Cemâhir-i müttefika-i İslamiye'nin tesisine vesile olur diye Allah'tan ümitle bekliyoruz. Başka bir programda buluşmak üzere, Allah'a emanet olunuz.